Herkese merhaba, benim adım Elif, soyadım Metin. Ee, İnönü Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ben ve arkadaşlarım yani Arzu Alkanat, Fikret Taşdemir ve Muhammed Ekmekçi ile birlikte bu kanalı kurduk ve bu da bizim ilk videomuz. Biz bu kanalda eğitimde proje hazırlama dersi için seçtiğimiz proje kapsamında hazırlayacağımız videoları paylaşacağız. E, projemizden bahsedeyim size biraz. Biz Geogebra ile beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıftaki geometri konularını bu programla anlatmayı planlıyoruz öğrencilere. Peki Geogebra nedir bu Geogebra? Geogebra, geometri ve cebiri birleştiren dinamik bir matematik yazılımıdır. Yani burada gördüğünüz programdan bahsediyorum. Öncelikle onu nasıl elde edeceğimizden, nasıl indireceğinizden bahsedeyim. GeoGebra'nın kendi sitesine gidelim önce. Buraya tıklıyoruz. Sonra sol alt tarafta uygulamaları indir seçeneği var. Burada Geogebra Classic beş ve Classic altı var. Bendeki Classic beş, siz Classic altıyı da indirebilirsiniz. Ben de yüklü olduğu için indirmiyorum. Buradan e, indir butonuna tıkladığınızda indirecektir ve siz onu kurduktan sonra programa girdiğinizde bu ekranı görmüş olacaksınız. E, bu ekranı biraz tanıyalım isterseniz. Bu tarafta bir cebir penceresi var. Cebir penceresi sağ taraf e, grafik ekranında adım e, neler yaptığımızı görmemizi sağlayan bir pencere. Grafik penceresinde ise e, yaptığımız işlemler burada görünecektir. Mesela şuradan hemen bir örnek vereyim size. Bir çember çizmek istiyoruz. Bakın çemberin merkezini hangi noktada aldım ve çemberin denklemini görebiliyoruz burada. Bunu taşıyabiliriz. Mesela şöyle bir yeniden bir çember çizdiğimde de yeni denklemi de görmüş oluyoruz. Her bir araç kendi alt dallarına da ayrılıyor. Burada gördüğünüz gibi kendi kategorileri var her bir aracın. Ve ekranının özelliklerini değiştirmek istiyoruz diyelim. Bakın burada kartezyeni istemiyorum. Bu ilk seçenekle kart ilk seçenekle mouse'uma sol tıkladığımda Buradan gidip geliyor. Burası ise ızgaranın beyaz ekranın olmasını sağlıyor. Artık hangisini isterseniz yine buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu özelliklerin daha ayrıntılarını görmek için bu ekrana geldiğinizde mouse'unuzun sağ tuşuna tıkladığınızda daha detaylı araçları burada da görebilirsiniz özellikleri. Bakın yakınlaştırma var. X ekseni, Y ekseni özelliklerini seçebilirsiniz. Kartezyen ko- koordinattaki birebirlik e, burada var ama siz bunu değiştirebilirsiniz. Mesela önce kartezyeni bir açalım. Bir örnek göstermek adına bire onluk olsun istiyorum. Bakın nasıl değişti. Ya da mesela elliye birlik olsun istiyorum. Bakın bu sefer de böyle değişti. Şunları silmemiştik. Peki burayı silmek için C T R L A yapıyorsunuz ve Delete tuşuna bastığınızda hepsi gitmiş oluyor. Bu ayarı geri tekrardan eski haline döndürmek istiyorum. Kartezyen koordinattaki işte oldu. Mesela buradan yakınlaştırma da yapabiliriz. yüzde yüz elli ya da uzaklaştırma yüzde elli. Mesela buradan bir nokta alalım. Yine aynı şekilde noktanın da bazı özelliklerini buradan değiştirebiliriz. Mesela rengini, mesela simgesini ya da boyutunu. Burada gördüğünüz boyut. Bunun yine daha detaylı özelliklerini ise noktaya gel- geliyorsunuz. Noktaya tıkladıktan sonra yine mouse'unuzdan sağa tıkladığınızda nokta için nesneyi göster diyor. Nesneyi gösteriyor şu an zaten. Nesneyi gösterme dediğimizde bakın cebir penceresindeki noktanın yanındaki mavi işaretin beyaza döndüğünü göreceksiniz. Zaten burada da nokta gitmiş durumda. Eğer A'nın geri gelmesini istiyorsam tekrardan buradaki e, mavi, beyaz olan kutucuğa gelip bir kere tıkladığımda mavi olduğunu görmüş olacaksınız. Yine sağ tıklıyorum. Noktanın üzerine gelip sağ tıklıyorum ve etiketi, gö- etiketi göster diyor. Etiket zaten görünüyor ama şu an ona tıkladığımda etiket, yani o noktanın adından gittiğini görmüş oluyoruz.
Etiketi geri açtığımda ise tekrardan A'nın geldiğini görüyoruz. İzi aç var. İz ise bu noktayı taşıdığımızda taşı için taşı için ilk araca geliyoruz ve ilk aracın ilk kategorisine tıkladığımızda A'yı hareket ettirdiğimizde iz açtığımız için A'nın hangi noktalardan geçtiğini iz bırakarak gidiyor. A'nın bıraktığı izi cebir penceresinde göstermediği için A'nın izini C T R L F tuşuyla silebiliyoruz. Onun dışında başka özelliklerini ad değiştirebilirsiniz. Bazı durumlarda e, isimler karışıyor ya da siz ona ayrıca bir isim vermek istiyorsunuzdur. Buradan ad değiştir diyoruz. Mesela adı ne olsun? Mesela diyelim Elif olsun. Gördüğünüz gibi. Sonra başka ya da silebiliriz. Adı sil- siliyoruz. Grafik görünümüne girdim. Buradan da siz kendiniz daha detaylı tercihler yapabilirsiniz. Mesela bu, bu pencereyi buraya getirmek istiyorum. Onu da şöyle yapıyoruz. Onu da şöyle yapıyoruz. Hemen buradaki e, adının olduğu yere iki kere tıklıyoruz mouse'da ve gördüğünüz gibi burası geliyor. Yani buradan siz e, buradan siz onun boyutunu ayarlıyorsunuz ve istediğiniz boyuta geldiğinizde mouse'dan elinizi çektiğinizde oraya bırakmış oluyor. Burada daha detaylı özellikler var. Rengi, stili, etiket stili gibi özellikler var. Ve ayrıca burada dosya, düzenle, görünüm. Görünümde çok fazla farklı görünümler var. Mesela üç D grafik diyelim. üç D grafik de şekilleri üç boyutlu olarak görmemizi sağlayacak. Seçenekler, araçlar ve kendiniz yeni araç da oluşturabileceksiniz. Pencere, yardım gibi. Tabii ki daha detaylı özellikleri var fakat bu bizim ilk videomuz olduğu için hem tanışma hem de bir tanıtım videosu olsun istedim. E, ileriki videolarda daha detaylı olarak özellikleri görmüş olacağız. E, her videoda anket sorularımız da olacak. Videoyu izledikten sonra anket sorularını da bizim için doldurursanız çok seviniriz. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.